Boğa ve yükselen burcu boğa olanlar, bu sizin için bu ay aslında birkaç önemli tema var sizler için de. Ancak ana tema tabii ki üç Eylül'de Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay. Bu yeni ay tüm ay boyunca dikkatinizi beşinci ev konularına çekecek sevgili boğalar. beşinci evden kastettiğim Başak Burcu'nun Boğa Burcu'nun beşinci evinde yer alması zaten. Bu yeni ay böyle niyetinizi belirlediğiniz beşinci ev meselelerine odaklandığınız yer, beşinci ev aşk ve romantizm, yaratıcı projeler, çocuklar ve hatta finansmanla ilgili durumları da hayatınızda getirecek, yeni şeylere kapılarını açacak. Ancak bu yeni ay Satürn'e bir karşıt açıda bulunacak. Bu yüzden dışsal koşulların, yani karşıt açının beşinci ev meseleleriyle ilgili bazı engeller ve bazı zorluklar yaratabileceği anlamına da geliyor tabii ki. Ayrıca her Eylül'ün aslında ilk üç haftası Güneş Başak Burcu'nda yer alır ve Güneş'in parladığı yer her zaman için bizim önceliklerimizin çekildiği yerdir. Beşinci ev aynı zamanda romantizm, zevkler, eğlence ve aşkla da ilgili olabilir. Ancak Satürn'ün karşıt açısı biraz böyle romantizm, eğlence ve oyunları biraz bekletmeniz gerektiği anlamına gelebilir. Tabii ki bu arada aşk için de aynı şeyi söylüyorum. Çünkü Satürn büyük bir sorumluluk göstergesidir. Ancak Satürn'ün esas harika yanı yavaş ve istikrarlı bir azimle kişisel büyümeyi hayatınıza almanızı sağlar. Şimdi bu sürecin bir parçası olarak aslında on sekiz Eylül'de de bir dolunay, yani bir ay tutulması gerçekleşecek. Tüm ay tutulmaları aslında dolunaydır. Ancak yılda genellikle sadece iki ay tutulması olur. Bazen üç de olabiliyor. Ay tutulması normal bir dolunay gibidir ama daha yoğun olur tabii ki. Aynı zamanda da önemli bırakma bir e, zamanını bize işaret eder. Çünkü dolunay ilişkileri test etmek ve ayrılıklar hakkında sizleri test ediyor olabilir. Bu dolunay ay tutulması Neptün'le hizalanacak. Neptün balık burcunun yöneticisi zaten. Bu ifşalar ve içgörüler, hatta bilincinize çıkan Başak Burcu'ndaki yeni ayda sizi böyle geri tutan engellerin birazcık da aslında farkına varmanızı sağlayacak. Ay tutulması ise bırakma zamanı olabilir sizin için. Uranüs bu dolunayda çok uyum içinde olacak zaten. Neptün iyileştirici ve içgörüler getirirken hayatınızda Uranüs serbest bırakmayı da hayatınıza birazcık daha ani bir şekilde getirecek. Bu yüzden Başak Burcu'ndaki yeni ay ile beşinci ev meselelerinde sıkışıp kaldığınız yerlerde bu dolunay ay tutulması serbest bırakmayı aslında hayatınızda başlatabilir.
Dolunay yeni ayın hemen karşısındadır ve yeni ay beşinci evdeyken Dolunay da on birinci evinizde olacaktır. on birinci ev arkadaşlıkları temsil edebilir veya sizi geri tutan bir arkadaşlığı da bırakmanız gerekebilir veya herhangi bir grup faaliyeti ya da organizasyonu on birinci evle ilgilidir. Burayı da bırakmanız anlamına gelebilir. Tabii ki Venüs'ün geçişi Mars gibi birkaç başka temayı da ele almadan önce sizlere söylemek istediğim bir şey daha var. Bu tür videolarımı eğer şayet beğeniyorsanız ve daha fazlasını görmek istiyorsanız lütfen beğen butonuna ve abone ol butonuna lütfen tıklayın ve en son gönderilerimden de haberdar olmak için lütfen bildirim zilini de açmayı unutmayın. Ayrıca videomun hemen altındaki açıklama kutusunda astroloji danışmanlıklarım hakkında da bir bağlantı bulacaksınız. E şimdi konumuza tekrar dönecek olursak beşinci ev temaları Satürn'le birlikte böyle belki de beşinci evde, çünkü çocuklarımızı temsil eden ev alanıdır. Evli boğalar için söylüyorum. Çocukların disipliniyle de ilgili olabilir veya çocuğu olan boğalar için diyeyim. Romantik ilişkilerinizde böyle birazcık sıkışmış olabilirsiniz veya yaratıcı projelerinizde de sıkışmış olabilirsiniz. Yatırımlarla ilgili endişeleriniz olabilir. Çünkü aynı zamanda bunu da gösterir beşinci ev. Ancak bu ay tutulması hangi yatırımı bırakmanız gerektiğini fark etmenize gerçekten çok yardımcı olabilir. Venüs Boğa burcunun yönetici gezegenidir ve Venüs ilk üç hafta boyunca Terazi burcunda olacak. Terazi Boğa burcunda altıncı evde yer alır. Bu, bu yüzden de Venüs enerjisi daha iyi çalışma koşullarını hayatınıza getirebilir bir defa. Belki yeni bir iş getirebilir veya iş arkadaşlarıyla daha fazla uyum da verebilir bu Venüs'ün altıncı ev geçişi. Aynı zamanda altıncı ev vücut bakımıyla da ilgilidir ve Venüs burada güzellik gezegeni olduğunda, olduğu için burada bedeninizi güzelleştirmek isteyebilirsiniz. Yeni kozmetik teda-, tedavilere kadar kendinizi bu anlamda bu konulara çok net açabilirsiniz. Venüs çekim gücüdür çünkü ve bu yüzden de eğer iş arıyorsanız, e, Venüs bunu size çekmenize de yardımcı olabilir aynı zamanda. Venüs altıncı evden tabii ki ayrıldığında yirmi iki Eylül'de Akrep Burcu'na sizin yedinci evinize geçecek sevgili boğalar. Şimdi yedinci ev evlilik ve ortaklıklar, sözleşmelerle aslında olan ilgili bir ev alanı. Venüs altıncı evdeyken ilk üç hafta ve altıncı evdeyken biraz böyle iştahınızı da zaten arttırabilir. Böyle daha fazla bir tatlı tüketimi yapabilirsiniz. Yüksek kalorili yiyecekler yiyebilirsiniz. Birazcık daha fazla alkol tüketmek isteyebilirsiniz. E, bu sırada da hızlı ve agresif gezegen Mars dört Eylül'de de üçüncü evinize geçecek ve iki ay boyunca da orada kalacak. Yani üçüncü ev iletişim, konuşma, yazma, öğrenme, satış ve kısa mesafeli seyahatlerle ilgili.
Mars biraz sabırsız, iddialı ve agresif olabilir burada. Ancak Yengeç burcunda Boğa burcuyla çok uyumlu bir su burcunda olacak ve Mars üçüncü evdeyken bu dönem boyunca yeni iş becerilerini öğrenmek için güçlü bir hırsınız olabilir. Eğer satış yapıyorsanız Mars bu süreçte gerçekten size çok yardımcı olabilir ve satışlarınızı da arttırabilir. Dolunay ay tutulması gizli kalmış şeyleri de birazcık açığa çıkarmak ve bırakmak da ister. on birinci evde yer alacak bu dolunay. Arkadaşlıkların değişmesi veya arkadaşlıklarınızda olan bazı sırların ifşa olması, geleceğinizin değişmesi demek olacak zaten. Eğer arkadaşlıklarınız değişiyorsa geleceğiniz de değişiyor demektir. Bu yüzden arkadaşlıkların değişmesini engellemeye lütfen çalışmayın. Çünkü bu geleceğinizin değişmesini engellemek anlamına da bir nevi gelir. Güneş yirmi iki Eylül'de Başak Burcu'ndan ayrılıp bu sefer altıncı evinize zaten geçecek. Bu dönem boyunca sağlığınıza ve işinize zaten odaklanmanız gerekecek zaten yirmi iki Eylül'den sonra. İlk üç hafta boyunca Venüs yine altıncı evinizdeyken yeni bir iş bulmanız veya bedeninizi aslında iyileştirmeniz ve güzelleştirmeniz çok mümkün olabilir. Güneş altıncı eve geçtiğinde iş yapma zamanı zaten gelir. Eğer iş arıyorsanız veya beden sağlığınıza odaklanıyorsanız bu dönem boyunca daha fazla çalışma ve disiplin gerekecek demektir sevgili boğalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.